Cilt lekeleri için çözüm önerileri. Cilt lekeleri, kırışıklık ve yaşla ilgili cilt sorunlarından sonra en sık şikayet edilen cilt problemidir. Cilt lekelerinden kurtulmanın tam zamanı. Teniniz yaza hazır mı? Yaz gelmeden güzellik hazırlıklarına başlayın. Genellikle kadınlarda ortaya çıkan cilt lekelerini yok edebilirsiniz. Cilt lekeleri, güneşe korunmasız çıkılması sonucu gelişebiliyor. Ancak cildin yaşlanması, doğum kontrol hapı gibi ilaçlar, lazer ile peeling gibi yöntemlerdeki hatalı uygulama ve termal ısı da ciltte leke oluşumuna yol açabiliyor. Ayrıca bu lekeler için bilinçsizce kullanılan krem ve ilaçlar da bazen lekeleri tetikleyebiliyor. Siz de cildinizle lekelerden yakınıyorsanız, şimdi bakım yapmanın tam zamanı, çünkü en başarılı sonucu alacağınız dönem, güneşin henüz yüzünü pek göstermediği soğuk havalar. Bu lekelerden korunmak, varsa kurtulmak için neler yapmalı, nelerden kaçınmalı? Sigaradan hemen uzaklaşın. Leke sigara içenlerde daha sık görülüyor. Bunun nedeni ise sigaranın kan dolaşımının yeterli düzeyde oksijen taşıyamaması yüzünden ciltten toksik maddeleri de daha az uzaklaştırması. Bunun sonucunda da cilt yaşlanması, dolayısıyla da leke oluşumu riski artıyor. Solaryumdan uzak durun. Solaryumun tıpkı güneşe maruz kaldığınızdaki gibi yeni cilt lekeleri oluşturabileceğini ve var olanı da arttırabileceğini unutmayın. Solaryumla deri ultraviyole ışınlardan kendini korumak için kalınlığını ve melanin denen renk maddesinin yapımını arttırıyor. Bu durumda cilt yaşlanması ve lekeyle sonuçlanabiliyor. Kış ve soğuk. Cilt lekelerinde en önemli etken ultraviyole ışığı olduğu için yüz ve eller gibi leke oluşumuna yatkın alanları, yaz kış demeden, otuz ila elli koruma faktörlü güneş koruyucularla koruyun. Güneş koruyucu kremi dışarı çıkmadan en az yirmi dakika önce sürün ve ortalama üç saat sonra yenileyin. Aklınızda bulunsun, araba ve pencere camı güneş ışınlarını engellemiyor. Bu nedenle ultraviyole A'nın tümü, B'nin de yüzde otuz beşi camdan geçiyor. Bulutlu günlerde yüzde altmış, gölgede de yüzde elli oranında güneş ışığına maruz kalıyorsunuz. Dolayısıyla güneş koruyucu ürünleri, bu ortamlarda da kullanmayı ihmal etmeyin. Güneş kreminiz nasıl olmalı? Leke şikayetiniz varsa seçtiğiniz güneş koruyucunuz hem ultraviyole A, hem ultraviyole B'ye karşı etkili olmalı. Mümkünse içinde glabridin, kojik asit, nikotinamid ve C vitamini gibi leke tedavisinde etkili maddeleri de içermeli. Makyajı abartmayın.
Başta pudra ve fondöten gibi ürünlerin kaliteli olmasına özen gösterin. Makyaj altı olarak seçilen kremlerin gün ışığında leke oluşumuna neden olabilecek A vitamini ve meyve asitleri ya da bitki özleri içermemesine dikkat edin. Güneşe çıkarken foto hassasiyet oluşturmaması için parfüm, deodorant ve alkol içeren kozmetikler, bitkisel yağlarda sürmemeye dikkat edin. Lekelerin üzerine fondöten öncesinde mercan rengi bir kapatıcı uygulamanız, kahverengi lekeleri gözlerden saklayacaktır. Ciltinizi vitaminlerle besleyin. Ciltiniz için E ve C vitamini antioksidandan zengin besinler arasında yer alıyor. C vitamini ciltte kollajen üretimini destekliyor ve ultraviyole ışınlara karşı ciltte hasarı onarmaya yardım ediyor. E vitamini de ayrıca lekeleri tirozinaz enzimini azaltarak baskılıyor. Bunun yanı sıra A vitamini de cilt yaşlanmasında ve leke düzeltmede etkili oluyor. Tüm bu faydaları nedeniyle yeşil sebzeler, kivi, çilek, narenciye, ananas, ay çekirdeği ile bademi sofranızdan eksik etmeyin. Bitter çikolatayla sağlıklı cilt. Bitter çikolata ve yeşil çay antioksidan özellikleri sayesinde ciltte lekelenme riskini azaltıyor. İçerdikleri bu antioksidan maddelerle cilt yaşlanması ve leke oluşturan serbest radikallerin vücuttan atılmasını sağlıyor, cilt kan akımını artırıyor ve güneşin zararlı etkilerinden cildi koruyor. Haftada birkaç fincan yeşil çay ve haftada iki kez bitter çikolata tüketmeniz cilt sağlığınıza olumlu etki gösterecektir. Kreminiz koenzimli olsun. Kremlerde kullanılan koenzim Q on, doğal olarak vücutta bulunan ve yaşla birlikte azalan bir enzim. Güçlü bir antioksidan olan koenzim Q on desteğini dönemsel olarak kullanabilirsiniz. Ciltte lekelenmeler varsa koenzim Q on içeren kremleri tercih etmenizde fayda var. Cilt lekeleri için doğru uygulamalar. Ciltte kimyasal peeling, hidrokinon, kojik asit, arbutin, azelaik asit, glikolik asit, retinol içeren kremlerle peelinge başlanıyor. Şayet mevsim uygunsa glikolik asit gibi bir ajanla kimyasal peeling yapılabiliyor. Fakat mevsim gözetmeksizin, güneşten koruma şartıyla enzim peeling uygulaması oldukça etkili oluyor. Ciltteki koyu rengi oluşturan melanin pigmentini önleyen bu peeling, genelde tek seans yapılıyor. Devam kremi günlük olarak uygulandığı takdirde başarı şansı iki ila dört hafta içerisinde yüzde seksen ila doksan gibi oldukça yüksek rakamlara ulaşıyor. Cilt lekelerinde, kriyoterapi, lentigo, yani güneş ya da yaşlılık lekeleri için sayıca uygunsa, hem yüz hem de ellere kriyoterapi uygulanabiliyor. Şayet bu yöntem, sıvı nitrojenin sprey olarak cilde uygulanması ve dokuyu dondurarak tahrip etme esasına dayanıyor. üç hafta içerisinde alttan sağlıklı cilt ortaya çıkıyor.
Lekelerde, P R P uygulaması. Bu yöntemde cilt lekeleri tedavisinde her mevsim uygulanabiliyor. Ciltteki leke için, iki ila dört hafta aralarla üç seans uygulama yapılıyor. İçerdiği büyüme faktörleri ile cildi yeniliyor ve cilt lekesine neden olan hücrelerin aşırı çalışmasını baskılıyor. Kombine tedavilerde başarı şansını artırıyor. Lazer ve I P L yöntemleri. Cilt lekesi için, I P L ve Q anahtarlı lazerler ile C O iki fraksiyonel lazerler, cilt lekeleri tedavisinde uygulanıyor. Bu yöntemde, I P L yoğun atımlı ışık sistemini oluşturuyor ve cilt lekelerinin giderilmesinde başvuruluyor. Q anahtarlı lazer sistemleri de çok kısa süreli atımlar yaparak renk hücrelerindeki pigmenti tahrip etmekte etkili oluyor. Fraksiyonel lazerler, ciltte minik sütunlar açarak yeni kolajen üretimini tetikliyor. Tüm lazer sistemleri uygun kişilerde ve uygun lekelerde dermatolog tarafından seçilerek kullanılıyor. Genelde beş ila altı seans uygulama gerekiyor. Sağlıklı bir yaşam için, bizi takipte kalın.